İnsan vücudunda homeostasini yani iç dengenin korunmasında diyor hangilerinde boşaltım ve solunum sistemi birlikte görev alır? Kanın pH'in düzenlenmesi arkadaşlar. Solunum dediğimiz arkadaşlar akciğer, boşaltımda böbreği düşüneceğiz. Ne atılıyor bakın? Hidrojen ve bikarbonat iyonları atılıyor böbrekten. Dolayısıyla kanın pH'ini düzenlemede görev alıyor. Akciğerimiz ne atıyor? Karbondioksit atarak kanın pH'ini düzenliyor. Azotlu atık arkadaşlar nedir? Amonyak, ondan sonra üre, ürik asittir. Bunları kim atıyor? Böbrek atıyor. Biz arkadaşlar akciğerin dışarıya azotlu atık atmıyoruz. Vücudun su dengesi tamam. Su hem böbrek atıyor hem biz havaya verdiğimiz soluk içerisinde ne var? Su var değil mi? Dolayısıyla su atıyoruz ama tuz solunumla atmıyoruz. Ama boşaltımda hem su hem tuz atıyoruz. Burada tuz arkadaşlar akciğerin atılmadığı için bunu da almıyoruz. Zararlı maddelerin, zehirli maddelerin arkadaşlar işte karbondioksittir, azot atıklardır falan filan, bunlar fazlası zehirli olabiliyor. Dolayısıyla bunları biz nereden atıyoruz? Karbondioksiti akciğerden, azot atıkları da böbrekten, bunu da alabiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak.